Artık bana bir teşekkür et.
Pardon, neyin teşekkürü?
Satmadım seni Şahika'ya. Ama bir düşündün mü ben bunu niye yaptım? Tamam, ben senin yerine de düşündüm. Hani bir laf var ya derler hani düşmanımın düşmanı benim de düşmanımdır diye. Yok öyle olunca sen de benim düşmanım oluyorsun. Neyse biz artık dostuz.
Zorlama Mineciğim. Biz seninle dost falan olamayız.
Tamam. Şey oluruz o zaman. Yol arkadaşı. Minle. Mine'nin miniyle. Lemin. Ne diyorum ben ya? Benim asıl Elif'le bir an önce arayı düzeltmem lazım.
Elif'i baştan düşünecektin.
Bunu düşünemedim işte, aptal kafam. Aptal. Aşkmış. Al sana aşk. Ya benim gözlerim böyle kocaman ya. Konu Güney olunca benimkiler böyle çift çizgi oluyor. Uzak doğuların gözleri gibi. Ben nasıl göreceğim ki o gözlerle? Ama neyse şükür. Akıllandım artık. Allah açıldı gözlerim. Zaten Güney beni hiç hak etmedi ki. Şeytan Şahika'yla sinsi Güney. Tam kapak tencereler, tam. Bu şeytan Şahika bir de yiyecekti Demir'in başını. Allah korudu vallahi.
Demir'in bu ihbar işinde olduğunu biliyorum Mine.
Yo. Asıl Demir rahatsızdı bu kart olayın uzamasından.
O gece Seher'le birlikteymiş. Ama Demir ifadesinde bunu yalanlamış.
Demir ifade bile veremedi ki. Vedat amca onu postaladı zaten.
Masumsa niye apar topar gönderdi babası onu?
Evet Demir, seni dinliyorum. Bu kartların bir açıklaması olmalı değil mi?
Bunlar benim değil.
Senin değilse ne işi var dolabında lan bunların? Ha? Hasta etme adamı!
O kartları dolabıma başka biri koydu baba. Benim değil o kartlar. Neden anlamıyorsun beni?
Bir de horozlanıyor musun lan bana? Ha? Bir de horozlanıyor musun? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Düş önüme.
Bu yaptığın kötülüğü ömrüm boyunca affetmeyeceğim.
Demir.
Sen kes sesini.
Kesin bu da o sinsi şeytan Güney'in oyunudur. Demir'e oyun oynamıştır o da kesin. Pislik. Yani anlayacağın Leman'cığım, bu olayda iki tane masum var. Biri ben, biri de Demir. Sen bana güven.
Çocukların Maya'ya kartı verdiğini söylediğim gün. En çok sen parladın Demir'e. Masum değilsin dedin. Şimdi ne değişti? Neden koruyorsun onu?
Ben değiştim. Yani değişmeye çalışıyorum inşallah. Vallahi bak şu an vicdanımla konuşuyorum. Eskimle konuşmuyor.
Demir kullandı dedin kırmızı kartları.
Ya o konunun seninle hiçbir alakası yok. Demir bir çocuğu havuzda boğmaya kalktı da o.
Boğmaya kalktı ne demek?
Ya aldı kırmızı kartı, attı çocuğa kafayı. Çocuk boğuluyordu neredeyse havuzda, zor kurtardılar. Ama ne oldu biliyor musun? Demir çocuğa kalp masajı yaptı. Çocuk neredeyse öbür dünyaya gidecekken Demir çocuğu hayata döndürdü. Aa. Valla şöyle bir düşününce bizim çocukken ne halt olacağımız belli mi?
Neden yaptı peki? Neden o kadar gözü döndü Demir'in?
Bilmiyorum ki. Sürekli bir şey oluyordu. Hatırlamıyorum. Sormak da aklıma gelmemiş. Ama netice önemli. Demir çocuğu hayata döndürdü. Leman. Bak ben kendimden eminim. Kendimden ne kadar eminsem Demir'den daha fazla eminim. Vallahi biz masumuz. Bir ben bir Demir. Burak. Burak artık kaçma benden ne olur.
Nereye kaçayım yine denize atlayıp yüzemeyeceğime göre? Ne diyeceksen de git.
Of ya şu halime bak. Hayattaki halime bak. Düşe kalka bir hal oldum. Biri de sormuyor ki iyi misin diye.
İyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim Burak ya. Kötü biriyim ben. Kötü biriyim ve bu başıma gelen her altı da hak ediyorum ben.
Gel kalk.
Teşekkür ederim.
Tamam bırak elimi. Ya bırak elimi.
Burak.
Ne Burak ne?
Bak ben eşek gibi pişmanım yaptıklarıma. Bak eşeklik ettim ben. Ya bir anlatacaklarımı dinlesen.
Ne anlatacaksın bana Mine? Ne istiyorsun sen benden hala ya? Ya bırak kızım işte git özgürlüğünü yaşa artık engel de kalmadı aranızda. Git doya doya yaşa aşkını.
Ben Güney istemiyorum ki. Ben seni istiyorum. Ailemi istiyorum geri. Ama tabii olmayacak biliyorum.
İyi bari bunu bilmen iyi oldu. En azından çabalamak için zahmet etmezsin.
Şu kadarcık bak mini minnacık umut olsa ben nasıl çabalayacağım da.
Yok ama değil mi? Yok mu? Yok işte biliyorum. Bu yaptığımın hiçbir affı yok. Hayattaki en büyük acım olacak bu. Ben seni kaybetmenin acısıyla cezalandırılacağım.
Bitti mi söyleyeceklerin? Hı?
Burak bir şey oldu. Şayka Elif'e söyledi.
Ne?
Ama Güney denmedi de şoförü dendi.
Ha canım şoförse tamam Elif şey yapmaz. Ya sen ne diyorsun ya? Sen manyak mısın? Böyle bir şey söylenir mi çocuğa ya?
Ben söylemedim, Şayka söyledi diyorum. Burak sen beni dinlemiyor musun ya?
Nerede Elif? Elif nerede?
Bilmiyorum, okula da gitmemiş, bulamıyorum ki.
Anasını sattığımının şarjı da bitmiş bunun ya.
Benden ara diyeceğim ama işte açmıyor ki Burak, ne olur kızımı getir bana, sen getir ama olur mu? <laughs>
Değdi mi Emine? Güney için bütün olup bitenlere değdi mi?
Değmedi. Değmezmiş. Allah onun belasını versin benim de. Aptal kafa. Değmezmiş, şimdi anlıyorum. Burak ben senden çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.